Bana bak, sen kendini ne zannediyorsun ha? Ne zannediyorsun da sen bana emir veriyorsun? Kimsin sen? Ah. Bu mutfağın sorun musun? Senin başınım. Anladın? Emir veren baş. Bana bak. Yoldurma başını kaşını. Gitsin sen artık he. Ben şimdi gidiyorum kumruya... ...bunun cenarada gözü var diyorum. Bak nasıl kovuluyorsun, gör bakalım. Hayır, kovuluruz. E sonra ben de gider. Senin gizli gizli Kumru Hanım'ı takip ettiğini söylerim. İkimiz de kovuluruz. Evet. Ama ben diyorum ki kimsenin kovulmasına gerek yok Nale Hatun. Ondan sebep haydi işin başladı. Haydi. Ne düşündüğünü biliyorum. İlk bakışta bakımsız, sakir görünüyor bu topraklar. Buraya alsak ne olur, almasak ne olur diyorsun. Ve daha bu topraklar hiç doğru isteyemedi mi? Şuraya bak. Susuzluktan kavrulmuş topraklar. Ben varken su işini ben çözerdim. Bana sultan geldi. ...gitti Celal Ağa için su buldu. Ona can suyu oldu. Ama bir türlü rayına oturtamadılar. Sultan da çözemedi yani. Netice ortada. Ne mahsul var ne bir şey. O yüzden bu sıkışıkta Celal ah ilk elden çıkaracağı şey bu bakımsız topraklar olacak. Am, konağın genel ahvalinde bir sıkıntı yoktur. Lakin mahsulden istediğimiz bereketi alamadık. Sebep? Suyu getiremedik am. Hal böyle olunca da ürün olgunlaşamadı. Olamaz ki bu. Biz sadece kendi arazimize değil bütün karaca yetecek suyu bulduk. Ben size nasıl kullanacağınızı anlattım, projeyi çizdim, verdim. Hiçbirini yapmadınız mı? Hiçbir şey yapmadınız. Ya ne ara yapalım ha? Son zamanlarda yaşananlar malum. Yani bunun için ne vakit oldu ne de imkan. Mahsul olmayınca gelir de olmadı. Ödemeler tepe taklak. Evvalla her şey üst üste geldi ağam. Allah'tan siz Hızır gibi yetiştiniz de... ...ha bu arada Ömer hapisten çıktı. Sizden el koyduğu paraların izini sürdük. Alaz'ın konağında saklıyormuş. Ne emredersen onu yapacağız ha. Cafer abi saate gelir. Onu iyi karşılayalım. Lanet girsin kumrusuna da Ayten'ine de. Tam dedik Celal yok, iki dakika kafamızı dinleyeceğiz. Sultan tuttu getirdi. Hadi ona neyse, amenna. Ama var ya bak, şam şeytanı bir de iki oldu. Boğacağım elimde kalacak bunlardan bir tanesi. Uğraş dur şimdi bunlarla ya. Sakin o ol. Anne. Mücafer konağa geliyor, Celal Ağa çağırmış. Celal mı çağırmış? Bana bak. Yoksa öğrendi mi kızların onda olmadığını? Yok. Yok sanmıyorum. Öğrenseydik ona başımıza yıkardı. Ama öğrenecek. Öğrenmemesi lazım. Ya hele bir sakin olun Cafer iyi adamdır. Bir sakin sakin düşünelim önce. <laughs> Sultan. Sen koş git Alaz'ın konağına haber ver hemen. Alaz bir şeyler yapsın. Öğrenirse kıyamet kopar. Koş. Tamam. <laughs>